Bugün 12 Ağustos Cuma, A1 Capital'den herkese günaydın. TÜFE'nin beklentilerin altında bir sonuç vermesi ve dün açıklanan üfe rakamlarının da düşük gelmesiyle Fed'in şahinliği bırakıp bırakmayacağı Eylül toplantısı için merak konusu olmaya devam ediyor. Düşük gelen sonuçlar vadeli işlem piyasalarında Fed'in faizleri hafta başında beklendiği gibi 75 baz puan yerine Eylül'de 50 baz puan artıracağı yönündeki beklentileri artırdı. Asya piyasaları belirsizlik karşısında geriledi. Dün yaptığı açıklamada enflasyon da dahil olmak üzere son ekonomik veriler göz önüne alındığında Eylül ayında 50 baz puanlık faiz artırımının mantıklı olduğunu ancak verilerin garanti etmesi halinde daha büyük bir faiz artırımına açık olduğunu söyleyen San Francisco Fed Başkanı Mary Daly oldu. Bir yetkili de piyasaların Fed fon oranı beklentilerini tekrar daha yüksek revize etmeleri için biraz alan olduğunu ve bunun da ABD dolarının tekrar yükselmesine ve elde edilen tüfe ve üfe rakamlarının ardından tüm kayıpların silinmesine yardımcı olacak şeklinde konuştu. OPEC 2022 yılı için dünya petrol talebi artış beklentisini Nisan'dan bu yana üst üste 3. kez düşürdü. 2022'de dünya petrol talebindeki büyüme tahminini günde 260 bin varil düşürdü. Buna gerekçe olarak Rusya'nın Ukrayna işgalini ve yüksek enflasyonun ekonomik etkileri ve koronavirüs salgını ile mücadele etmek için uygulanan adımlar gösterildi. Şimdi talebin bu yıl günde 3.1 milyon varil artması beklendiğini belirtti. Petrol tarafında fiyatlar OPEC ve Uluslararası Enerji Ajansı'nın zıt görüşlerine dayanan talep görünümüne ilişkin belirsizliğin ortasında geriledi. Ancak resesyon korkularının hafiflemesi nedeniyle haftalık kazançlar elde edildi. Brent ham petrol vadeli işlemleri %0.3 düşüşle varil başına 99.26 dolara düşerken WTI ham petrol vadeli işlemleri %0.3 düşüşle varil başına 94 dolara geriledi. Brent yükselen enflasyon ve faiz artırımlarının ekonomik büyümeyi ve yakıt talebinin vuracağı korkusuyla Nisan 2020'den bu yana en büyük haftalık düşüşü olan geçen haftaki %14'lük düşüşün bir kısmını telafi ederek haftalık %4 toparlanma gösterdi. WTI bir önceki haftaki kaybın yaklaşık yarısını telafi ederek %5'ten fazla bir haftalık kazanç elde etti. Bu duruma bir yetkili şöyle diyor. Kısa vadede talep konusunda büyük bir belirsizlik var. Bu yerleşene kadar piyasa bir süre böyle olacak. Dolar endeksi %0.1 artarak 105.210 seviyesine gelirken ABD 10 yıllık hazine getirileri %2.8766 seviyesinde işlem gördü. MSCI'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisseleri endeksi %0.10 düştü. Haftanın son günü yurt içinde sanayi üretimi, perakende satışlar ve piyasa katılımcıları anketi, yurt dışında ise Euro bölgesi sanayi üretimi, ABD Michigan Üniversitesi Tüketici Güven Endeksi izlenecek. Dün yaşanan güçlü seyir sonrasında güne hafif pozitif başlamasını beklediğimiz endekste 2834-2876 bandını günün ilk destek ve direnç seviyeleri olarak takip edeceğiz. Günlük grafiklerde teknik göstergelerin pozitif görünümüne rağmen saatlik grafiklerde negatif uyumsuzluk dikkat çekiyor.
Bu nedenle al-sat amaçlı olarak açılacak pozisyonlarda 2834 seviyesinin altında temkinli kalınmalı. Dünkü işlemlerde direnç olarak çalışan 2876 seviyesinin kırılması halinde ise 2900 ve 2950 seviyeleri üst dirençler olarak takip edilebilir. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.